Merhabalar hanımlar, Cemre İğne Oyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel, gösterişli bir model hazırladım. Gördüğünüz gibi çok şık duran bir model arkadaşlar. Bu sene özellikle çok popüler olan bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zili de aktif ederseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı izleyerek ve beğenerek kanalıma destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İplerimin numaralarıyla başlayalım. Şöyle pembe ipim dört bin on numara, sarı ipim yedi yüz yirmi yedi numara, mor ipim beş yüz dokuz numara. İplerim Leylak marka. Modelimi şöyle yakından da göstereyim. Modelimin yeşil kısmıyla başlıyorum. Alt bir kat zürafasını çektikten sonra ikinci kat zürafayı çekerken şöyle bir zürafaya batıp bir tane boşluk bırakıp ikinciye batarak bir köprü oluşturuyorum. Bu şekilde başına geçiyorum. Buraya minik bir pırpırla başlıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Bunun tepesine de küçük bir pırpır yapıyorum. Tekrar aynı halkanın içine indim. Tekrar yukarı çıkıyorum. Yine minik pırpırımı yapıyorum. Bu kenardaki pırpır sayım beş tane olana kadar aynı işleme devam ediyorum.
Kenar pırpır sayım beş tane oldu. Halkamın içerisine girdim. Şöyle şu büyüklükte bir pırpır yaptım. Bunu da tepesine çıkarak içerisine şöyle bir pırpır yapıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Sonrasında şu yaptığım kanadın aynısını tekrar yapacağım ama şöyle halkamın sonuna geçirdim ipimi. Bu sefer şöyle döndürüp tersinden yapacağım. Kenar pırpırların aynı yöne bakması için. Şöyle minik pırpırla başladım. Aynı şekilde bu kanadını da bitirdim. Yeşil kısmımızın yapılışı bu şekilde. Çiçek kısmının yapılışı için mor renk ipimi aldım. Bu bıraktığımız minik halkanın içerisine ipimi sabitliyorum.
Buraya on bir tane pırpır yapacağım. Şöyle şu büyüklüklerde, orta büyüklükte on bir adet pırpır yapacağım. Bu şekilde on bir tane pırpırımı yaptım. Şöyle çevirerek etrafından geçeceğim. Her bir pırpıra batarak minik zürafalar yaparak birbirine tutturuyorum pırpırlarımı.
Bu şekilde her birinin etrafından geçerek zürafalar yaptım. Buradaki çiçeğimi bu yeşil yaprağa sabitlemek için şöyle şu dış kısmından iğnemi geçiriyorum ama herhangi bir düğüm atmıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Sonra buradaki ilk zürafamın içerisine düğümümü atıyorum. Bu ilk zürafamın içerisine yine iki tane minik pırpır yapacağım. Her bir zürafamın içerisine batarak önce normal batıyorum, orta kısmına bu şekilde düğümümü atıyorum. Sonrasında oraya iki tane minik pırpır yapıyorum. Şöyle her bir zürafamın içerisine ikişer tane pırpırımı yapıyorum. Videoyu daha fazla uzatmamak için ben tamamlayıp geleyim pırpırlarımı, sonraki aşamalarına geçelim. Pırpırlarımı tamamladım arkadaşlar. Şöyle modelimi e, bu kısımdan sabitledim. Buradan da sabitlemek için hemen buradan sadece ipimi geçiriyorum. Herhangi bir düğüm atmıyorum. Tekrar modelimi çevirdim. Buradaki e, iki pırpırı şöyle iğnemle topluyorum ve tepe kısmına düğümümü atıyorum.
Sonrasında bu yanındaki e, pırpırlarımı da bu şekilde iğnemle topluyorum. Arada böyle e, ufak boşluklar bırakarak, ipler bırakarak aynı şekilde toplamaya devam ediyorum. Şöyle her birini topluyorum. Bu şekilde toplayarak devam ediyorum. Son halimiz bu şekilde. Şimdi e, buradaki bıraktığım ipleri de sık iğnelerini yapacağız ve modelimizi tamamlamış olacağız. Tekrar çeviriyorum. Bu iplerin içlerini dolduruyorum. altı veya yedi tane alıyor normalde. Yani o büyüklükte ip bırakırsanız modelimiz daha düzgün duruyor. Çok büyük bırakırsanız dış kısmı böyle marul gibi duruyor ve hoş olmuyor. Ben altı tane dolduracağım dışlarına. Şu tepeye batmıyoruz arkadaşlar. altı tane içine dolduruyoruz. Sonra direkt bu kısma geçiyoruz.
Modelimizin son hali bu şekilde. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Ben de ilk defa yaptım bu modeli. Ve gerçekten çok hoş bir model oldu. Çok beğendim. Ee, siz de anlatımlarımı beğeniyorsanız izleyerek ve beğenerek kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.